Motosikletli Genç'in yeni bölümünden hepinize merhaba. Bugün X R V yedi yüz elli Honda Africa Twin inceliyoruz. İnceliyoruz derken daha doğrusu test etmeye çalı-, test edeceğim. Size deneyimlerimi aktaracağım. Öyle çok bildiğimizden değil yani. Şimdi çalıştıralım bakalım. Sesini dinleteyim size. Şimdi çok ho-, güzel bir hırıltısı var motorun. Çat pat duyuyor musunuz? Arada ufak ufak alev atıyor <laughs> egzoz. Açık hava filtresi var bu motorda. Ee, yedi yüz elli C C'lik altmış dört beygir diye hatırlıyorum ama yanlış olabilir. Onu ben videonun altına yazarım. Ee, altmış dört beygir diye hatırlıyorum. Ee, onun dışında çift silindir, su soğutmalı, beş vitesli bir motosiklet. Bu önemli, beş vites. bin dokuz yüz doksan yedi model. Oldukça yaşlı bir motor. on dokuz yaşında mı oluyor? Evet, on dokuz yaşında oluyor. Yani bir antika ile beraberiz. Antika denebilecek kadar yaşlı olduğunu düşünüyorum ben. Ama hiçbir sıkıntısı yok. Takır takır çalışıyor. Gaza bastığınız anda fırlıyor. Hatta şimdi ufaktan çıkalım. Yolda devam edeyim anlatmaya size.
Şimdi bu motosiklette e, önde arkada çift fren var. Çift, çift disk fren var. Önde çift, arkada tek disk fren var. A B S yok. Oldukça güzel bir canavar diyebiliriz hatta buna. Oldukça güzel bir canavar. Gidişi güzel, duruşu idare eder. Ee, hem bu dişli lastiklerden dolayı hem de asfaltın kalitesiz olduğu yerlerde çok zor tutuyor fren. Ya kaydırıyor. Zaten mesela kalkış yaparken de gazı sert açtığınız zaman ya da hani e, sürerken viraj içinde gazı sert açtığınız zaman arka teker hemen sarıyor ve e, kayıyor. Virajdan tehlikeli bir durum oluşturabilecek gibi oluyor. Onun dışında ama gücü çok güzel, tatlı. Böyle hani çok tehlikeli, açınca kafama geçecek gibi bir durum yok. Sadece debriyaj bırakmanızla alakalı o durum. Ee, akıcı bir gücü var. Ama hani böyle tekere gelir mi zor. Hem, hem bu ağırlığı iki yüz kırk kilo galiba. Şu anda bir de bunun arkasında top case var. Bir de ben varım. Oluyor size üç yüz küsür kilo falan. O yüzden bayağı ağır bir motosiklet. Şimdi gelelim konfora. Konfor bu e, makinede çok güzel, yani anlatılmaz yaşanır diyebiliriz. Yani böyle bir bu kadar yaşlı bir motosiklette bu derece konfor beni çok tatmin etti açıkçası. Zaten bu motosikletin de amacı, aslında amacı Dakar'a katılması denebilir çünkü motosiklet o zamanının, kendi zamanının Dakar şampiyonlarından. Tamam çıkalım da. Ya bu sinyal durumu biraz uzakta kalmış ya böyle. Özellikle bir de debriyaj böyle sert. Şimdi bakın. Sesi duyuyor musunuz? Kükrüyor. Yalnız kükrediği gibi de titriyor. O da var. Motosiklet hani belli bir devirin üzerinde, o devirde kaç ben söyleyeyim, dört bin üzerinde titremeye başlıyor. beşten sonra falan cam falan titremeye başlıyor. Hatta bu cama takıp kamerayı takıp da e, oradan bir görüntü aldım. O da büyük ihtimalle çok titrek çıktı. Onu da koyarım. Oradan da anlayabilirsin ne kadar titrediğini. Kameramız kayıtlı. Şimdi sinyalimizi kapatalım. Sinyalimizi çıkarmış. Ne diyorduk? Konfordaydık. Heh. Ee, Şimdi konforda seleyle başlayalım önce. Selesi hani böyle çok aşırı rahat denemez. Çünkü uzun yolda biraz böyle ah totom yapıyor. Ama belki de o hani yaşından dolayı sele pedinin süngerinin eskimesinden, yıpranmasından da olabilir. Ama idare eder. Amortisörlere baktığımız zaman amortisörler pamuk gibi. Çok yumuşak. Yani aslında bu bir yandan güzel. Çünkü hiçbir kasisi neredeyse hissetmiyorsunuz. Öyle güzel geçiyor üstünden. Böyle sönümleye sönümleye böyle pamuk gibi geçiyor üzerinden. Kasislerin olsun, işte e, çukurların olsun. Böyle İstanbul asfaltında özellikle çukurlar bol olduğu için aşırı rahat ettiriyor. Ama viraj almaya baktığınız zaman bu hani pek de iyi bir şey olmuyor. Çünkü hani virajda biraz yatırmaya kalksanız motor böyle altınızdan kayacakmış hissi geliyor açıkçası. Ama konfor olarak hani bir puan, e, yani bir puan verecek olursak hani on üzerinden sekiz falan verilebilir. Belki bu motor hani o zamana göre hani konforda da birinciydi ama şu anda şartlar değişti tabii. Umarım sesim güzel geliyordur. Bu mikrofon intercom mikrofonu, Bluetooth'la kayıt yapıyorum. Bir kusuru varsa affola. Şimdi konforu bırakıp motora gelelim. Motordan bahsettim işte yedi yüz elli C C'lik bir motosiklet. Çift silindir, su soğutmalı. beş vites. Vites aralıkları oldukça güzel e, ayarlanmış. Hani böyle birinci vites at, at, atıp da ta gazı açıp kalkış yapıp hemen ikinci vites atmanızı istemiyor size. Orada güzel bir süre tanıyor size. Hani vitesleri yormuyor. Böyle tak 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 hadi at hadi at yükselt diye demiyor size motosiklet. Oldukça güzel ayarlanmış orası da. Yalnız bunun bu e, su soğutması tam değil tabii ki de e, bu sıcak havalarda ve şehir trafiğinde, şehir içi trafiğinde motosiklet çok ısınıyor ve bacaklarınızı yakacak dereceye geliyor. Yani o birazcık rahatsız edebilecek bir durum zaten ama bu motosikleti şehir içine sokmak anlamsız. E çünkü hem ısınıyor hem çok büyük, çok ağır. iki yüz altmış kilo falan herhalde bunun ıslak halde. Öyle bir ağırlıkta. E şöyle söyleyeyim. Bu motosiklette ortadaki orta sehpası var bunun. Orta sehpayı almak için iki kişi, iki kişi gerekiyor yani genel olarak. Yani tek başına alanı ben görmedim daha. Oldukça ağır bir motosiklet o yüzden. Bir de hani o orta sehpanın açısı da pek başarılı değil. O yüzden şey yapıyor. Çok zorluyor kaldırırken.
Frenlere gelirsek, frenler güzel. Ee, önde çift disk, arkada tek disk var. Arkadaki disk çok büyük. Bayağı büyük. A B S yok. Zaten o devirde A B S var mıydı bilemiyorum ama. Onun dışında motor üzerindeki lastikler güzel ama dişli bir lastik olduğu için pek hani asfalta uygun değil gibime geldi. Yani çok şey yapmıyor çünkü kayıyor lastikler. Özellikle sert kalkış yaptığınız zaman ya da işte bir sert bir frenleme anında lastikler çok fazla şey, e, kayıyor, kilitleniyor bazen frenlemede özellikle. Kalkış yaparken de sarıyor zaten. Sert açınca gazı. Şimdi konfordan bir şey yaptım tabii. Ee, şu ön camdan bahsetmeden. Devasa bir ön cam var işte. İnce uzun yüksek bayağı. Bu göğsünüzü komple koruyor. Hatta kafanızı da koruyor. Kasktan da pek hani rüzgar hissetmiyorsunuz. Ama yüksek süratte bu değişiyor. Çünkü bu cam birazcık daha basıyor öne doğru. O zaman rüzgar çok kafanıza geliyor. Şurada bir türbülans oluşuyor. Ama o sizi pek etkilemiyor. Rahatlıkla hani iki yüz kilometreye çıkabilirsiniz bu motosiklette. yüz seksen, yüz seksen çok rahat yapıyormuş. Ben çıkmadım. Kullanan söyledi bana da. iki yüze kadar yollar varmış yani. Şimdi göstergeden birazcık bahsedeyim. Klasik bir devir saati var. Ben şuradan bir sohbet şeridi geçeyim de. Geçecek olan falan olur. Meşgul etmeyelim onları. Şurada güzel klasik bir devir saatimiz var. Güzel. İşte iki, iki hız göstergemiz. Ortada kilometre sayıcı. İşte sinyaller, boş ışığı, ayak ışığı, uzun e, ve yağ göstergesi. Yağ boz, yağ arızı ışığı var. Sağ tarafta da hararet göstergemiz var. Bir de bu e, motosiklette bir yol bilgisayarı var. Şöyle üstte gördüğünüz gibi böyle son iki sonradan takılmış gibi gözüken ama aslında orijinal bir ekipman olan bir gösterge var. Burada da işte e, kaç kilometre gittiğinizi, saati, saati, saati ve sürede sayaç var galiba. Trip kaç tane var acaba? Trip, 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 trip. Trip bir, trip iki, trip üç. üç tane trip modu var galiba. Anladım. Görebildiğim kadarıyla. Tabii yola odaklandım için ben biraz dikkat edemiyorum oraya.
üç tane tripod olması güzel bir şey. Şu andaki motosikletler bile iki tane vardır. Bunda üç tane var. Müthiş. Süre sayıyor. Ne kadar kullandığınızı sayıyor herhalde. Ya da siz başlattığınıza göre, başlatıp durdurmanıza göre de sayıyor olabilir. Bilmiyorum. Şu an ilk defa görüyorum, onu deniyorum. Ee, daha sonra göstergelik bir şey yok. Jiklesi şurada bakın. Şurada uzun kısa ışığın arkasında, selektörün arka tarafında jikle var. İşte burada far şeylerimiz var. Sinyaller, uzun kısa şey, bu o, e, switch'i basılı tutup şey yapıyorsunuz. Çekip ona göre ayarlıyorsunuz. İşte marş, e, kill switch hepsi var. Burada göğüs koruma da sonradan takılmış. Kazanda göğüs koruma da var. Şu sünger ne derseniz, bu sünger büyük ihtimalle tahminimce, hiç bilmiyorum şey gerçek nedenini de. Büyük ihtimalle göstergedeki titreşimi sönümlemek. Şu camın titreşimini görüyorsunuz mesela şu anda. Ben düşük de, yüksek viteste düşük devirdeyim. O yüzden böyle titreşim oluştu. Büyük ihtimal onu sönümlemek için bayağı da iş yapıyor aslında. Yani titrediğini ben fark etmedim. Rahatsız etmedi beni o gösterge titreşim. Onun dışında başka ne diyeceğiz? Frenler hidrolik, ön arka ikisi de hidrolik fren. Aynalara baktığımız zaman aynalar çok güzel. Böyle müthiş. Hiç omzunu görmüyorsun neredeyse. Böyle yuvarlak ama açısı da çok güzel. Bayağı geniş gösteriyor. Ezgi korumalar var. Başka bir şey yok. Daha ne olsun işte. Bahsetmediğimiz ne kaldı? Şimdi onu da bir düşüneyim ben. Konfordan bahsettik. Motosiklet, motordan bahsettik. Frenlerden bahsettik. Ha şunu da söyleyeyim. Motosiklette zincirli aktarım var. Şaft yok. Ondan sonra başka, başka, başka. Şuradan girelim de dönelim. Tuzla'ya kadar gitmeyelim. Evet. Vites göstergesi yok. Onu söylüyorum. Böyle tek tek aklıma geldi ki söylerim, kusura bakmayın lütfen. Ondan sonra bir bakalım şöyle neyimiz var neyimiz yok. Egzoz orijinal ama açık hava filtresi var bunun. Eskiden egzoz da çıktı. Bayağı gürültü yapıyor diye değiştirmiş sahibi. Üf.
Hadi be. Bak ne güzel burada katlı şey yapmışlar. Pamuk ya, şu, şu ufacık şey tümsekten geçerken bile böyle hop yaylandırıyor hepsi üstünde. Çok güzel sönümlüyor. O ne ya, adam arabadan çıkacak resmen. S üç müydü? Şimdi başka ne var? Benzin kapağımız burada işte. Vitesimiz şu küçük bir şey. Vites pedalımız oldukça küçük. Fren de aynı şekilde. Ha, şunu da belirteyim, hani bu motor araziye girmiş daha önce, çok Dakar'a katılmış galiba. Önde bir Dakar sticker'ı var. Ee, önde öndeki disklerde de öndeki disklerde var mı tam hatırlamıyorum ama arkadaki diskler diskte var. Onu biliyorum. Ee, şey koruma. Disk koruma işte plastiği. Araziye girince hani genelde takılan bir parça. Aynı şekilde dişlinin zincirin altında falan da var. Zincir dişlisinin altında falan da var. Ön tarafta var mı bakalım, göremiyoruz ki ön tarafı. Öyle şey ki görünmüyor. Ama büyük ihtimalle önde de vardı. Yani araziye girmeye hazır bir motosiklet ama bu çok ağır yani. Arazi devrildiği zaman kaldırmak tek başına bir işkence. Ama tam anlamıyla bir Dakar için yapılmış bir motosiklet bu. Honda'nın da pazarlama zaten stratejisi öyleydi. Bak bu cam bu arada orijinal değil galiba. Givi'nin bu. Standart cam herhalde bundan daha kısa. Güzel hızlanıyor. Evet, motosiklette bahsetmediğim bir şey de direksiyonun, gidonun, direksiyon ne? Gidonun dönüş çapı çok geniş. Geniş ne? Büyük, yüksek. Yani çok iyi bir açısı var. Rahatlıkla dönebiliyorsunuz etrafı, küçük dar manevraları. Rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Evet, Motosikletli Genç'ten bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.